O da, sen onu tanıman lazım. O da Kayseri'den mezun. Neydi ismi?
Evet, bölgemizde bir afet yaşandı. Tahmini saat on dört sıralarında. E, zaten dünden beri valilik kanalıyla vatandaşlarımız uyarıldı. Biz de camilerden anons etmek, sosyal medyadan paylaşmak suretiyle vatandaşlarımızı bilgilendirdik. Tabii nihayetinde e, aniden bastıran bir yağmur. E, çok yapılabilecek de bir şey yok. E, gördüğünüz gibi e, köprümüzün, iki tane köprümüzün tıkanmasından, yukarıdan gelen ağaçların tıkanmasından dolayı etrafta bir kirlilik oluştu. Şükür Allah'a can kaybımız yok ama mahallemizde tahmini üç bin dönüm arazi su altında kaldı. İnanıyoruz ki devletimiz bu yaramızı saracaktır. Bu maddi hasarı giderebilir. Şükür olsun ki can kaybımız yok. Şu an bulunduğumuz köprünün adı Bağsaray Mahallesi Koca Köprü, Koca Mezarlık Köprüsü. Diğeri de Arimdere Köprüsü. Bu Arimdere Köprüsü kısmında şu an suyun debisinin yüksek oluşundan dolayı, tarladan çıkan sulardan dolayı e, ulaşım, küçük araçlardaki ulaşım zor. Ancak traktör ve kamyonlar geçebiliyor. O yüzden alternatif yolları tercih ediyoruz. Evci ve Hüseyin Mescit bağlantı yollarını kullanıyoruz. Bunun haricinde de e, şükür Allah'a az önce dediğim gibi canım, can kaybımız veya bir yaralımız yok.
Ölmek hepimizin görevi ama ne zaman belli değil.
Ne yok ki? Senin orada hiçbir şey yok abi.